Şöyle söyleyeyim, biz buraya iki bin on dokuz yılında bir irtibatımız vardı aslında. iki bin on dokuz yılında bir komiteyle e, toplantı yaptık, komitemiz oluşturduk, bir toplantı yaptık. Ama o gün o şartlarda uygun değildi büyük ihtimalle. Arkadaşlarımız çok üyeliklerde e, ilerleyemeyince dedik ki o zaman biz bunu biraz zamana bırakalım. O, o şartlar oluşunca tekrardan bir araya geliriz ama bu arada da e, iki ayda bir, üç ayda bir toplantılarımız devam ediyordu. Ta ne zamana kadar? Bu sene yılbaşında asgari ücretten yapılan zamdan sonra tabii arkadaşlar da Şubat ayında ücretlerini alınca bu ücretler de onlara yetmediğini, içerideki bazı ustalar tarafındaki baskılar da çoğalınca tekrardan bizimle bir irtibata geçip Şubat ayının ilk haftasında bir örgütlenmeye başladık. Şubat'ın sekizinde örgütlenmemizi tamamladık ve çoğunluğumuzu aldık. Bakanlığa başvurumuzu yaptık. Bakanlığa başvurumuzu yapınca e, ayın on ikisinde evrak elimize ulaştı. Ulaştıktan sonra o hafta içerisinde Cuma günü beş arkadaşımızı tespit edip işten çıkardılar. E, tabii bunu işten çıkarmanın sebebinde bir e, sendikalaşmadan dolayı da söylemediler. Tam tersine işte e, malum e, her yerde, her örgütlenmede olduğu gibi küçülmeye gidiyoruz gibi bahanelerle beş arkadaşımızı çıkarınca bizler de hemen akabinde cumartesi günkü yaptığımız toplantıda, kendi aramızdaki toplantıda pazartesi günü e, kapı önü eylemine başladık. E, pazartesiden beri buradayız. İçerideki arkadaşların desteği bize e, tam. E, örgütlenmemiz e, neredeyse yüzde doksan doksan beş civarı e, bir çoğunluktayız. E, beş altı arkadaşımız var sadece sendika üye olmayan. Bizim taleplerimiz, biz sadece onlara şunu söyledik. Biz burada e, bu fabrikayı kapatmak, bu fabrikayı e, kötüye götürmek amacımız değil. Bizler toplu sözleşmeli, güvenceli, iş sağlığı, iş güvenliği olan, e, işten atılma korkusu olmayan, insanca yaşayabilecek bir ücret sahibi olmak istiyoruz dedi arkadaşlarımız. Bizim taleplerimiz de bunlar. Sendika olarak diyoruz ki işvereni gelin bizimle beraber masaya oturun. Bizler de toplu sözleşme düzeninde artık oradaki haklarımızı sözleşme masasında, müzakere masasında hep beraber e, bu süreci yürütmek istiyoruz aslında. Biz burada da arkadaşlara başından beri söyledik. Biz bu mücadelemize sonuna kadar devam edeceğiz. İlk günde nasıl bir araya gelip de e, görüştüysek, toplantılarımızı yaptıysak biz bundan sonra bu fabrikada sendikayı fabrikayı sokana kadar, toplu sözleşme düzenine geçirene kadar da bu kapı önünde arkadaşlarımızla birlikte hareket edeceğiz. İsmim Meyhan Vatansever, Birleşik Metal Sendikası Trakya Şube Başkanıyım.
Direniş e, biz beş arkadaşımızı işten çıkartarak başladı. E, Cuma günü ayın on sekizinde işten çıkartıldık. Ondan sonra pazartesi günü de e, bütün içerideki arkadaşlarımızla beraber bu direnişe kararını alıp başlamış olduk. Neden başladı? Biz e, herkes kendi öz iradesiyle bu sendikaya üye oldu. Üye olduktan sonra e, sendikadan evrak geldiği için e, Adam yani örgüt başını aramaya çalıştılar. Öyle dediler. Elebaşlarını falan filan diye. Bizi küçültmeye gidiyoruz diye çıkarttılar. Tabii sendikadan dolayı demediler. E, bu süreç bu şekilde ilerlemeye başladı. Yönetimimizden talebimiz sadece bu olay e, maddi açıdan bu durumlara gelmedi. yüzde elli maddi ise yüzde elli manevidir. Manevi kısmı şundan dolayı ustaların, e, belirli başlı müdürlerin insanlara yaklaşım tarzları, insanları hor görmeleri, insanları hiç bir şekilde e, dinlemeyip yani nasıl diyeyim e, bir şekilde bu, bu duruma getirdi bizi aslında. E, maddi kısmı da e, on dört on beş senelik çalışıp da on on bir senelik çalışan arkadaşlarımız beş bin lira dahil alamayan arkadaşlarımız var. E, biz hep beraber e, bu karar alınıp bu, bu şekilde ilerlemiş oldu aslında. Ben kendim on bir buçuk yıldan beri Kromevye işçisiyim. Kromevye e, mutfak lavabosu üretiyor. E, içeride sendikalaşma e, ilk defa olan bir şey. E, yılbaşı zammından sonra başlamış oldu süreç. E, herkes öz iradesiyle kendi e-devleti üzerinden e, üye oldu Birleşik Metal İşçi Sendikası'na. Bu şekilde ilerlemiş oldu. Çoğunluk olunca da sendika evra İçişleri Bakanlığı'ndan gelince e, bu sefer iş yeri bizleri elebaşı olarak gösteri, göstermiş oldu. Bizleri işimizden etti yani. Neden sendikaya karşı? Ee, onunla alakalı hiçbir şey açıklama yapmadılar. Hiçbir şey söylemediler. Tabii ki sendika olduğu zaman e, belli başlı e, ustaların, müdürlerin e, sesleri çok çıkmayacağı için her, sanırım. Ondan dolayı özellikle onlar karşı zaten. E, patronumuzun e, çok karşı olacağını e, ve de bu süreci de çok kötü olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü e, onun yardımcı olacağını düşünüyoruz zaten. Son olarak eklemek istediğim e, yani arkadaşlarımızla biz hani bu kararımıza saygı duyulmasını istiyoruz. Biz anayasanın bize verdiği e, hak olarak e, bu işe girmiş olduk. Sadece biz bu yola çıkarken e, tek kişi olmadı. Bütün üye arkadaşlarımız, herkes dahil e, bu kararı kendi öz iradesiyle aldı. Yani birinin üzerine çamur atarak değil, herkes bu kararı almış oldu.
Bu, de, bu direniş işte ekonomik şartlardan dolayı, milletin geçinemediğinden dolayı, bazı işte e, bizi yönetenlerin şeyinden dolayı e, millet kendi iradesiyle bu sendikaya üye olmuş ve çoğunluk sağlanmış ve içeride de bizim ismimiz verildiği için e, ayın on sekizinde kendimizi son dakika Cuma günü akşam e, altıya çeyrek kala, yirmi kala kapının dışında bulduk. Biz de ne olduğunu şaşırdık açıkçası. Ee, işte küçülmeye gidiyoruz diye çıkardılar bizi. Ama ondan sonraki hafta pazartesi fabrikaya eleman işe alındı.
on beş yıl sekiz ay oldu. Yönetimimizden talebimiz insan gibi yaşam şartları istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Çalışma şartları iyi ama ekonomik, yani maddi durumdan dolayı eko-, e, maaşlarımız düşük.